<laughs> Alfa Bey, Alfa Bey. <laughs> Neyse tamam. Merhaba. Dur başlayamadım. Hepinize merhaba, bu yanımda Alfa var. Hoş geldin Alfa. Oğlum ee, e, yanımda Alfa var. Hoş geldin Alfa. Hoş bulduk. Ee, sonra gerisi bende zaten. Hepinize merhaba, bu yanımda... Dur niye alkışlayarak girdim ben? <laughs> Hepinize merhaba, bu yanımda Alfa var. Hoş geldin.
Hoş geldin ciğer. Geldin dedim lan.
Sen niye bana hoş geldin diyorsun oğlum?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hepinize merhaba, Hepinize merhaba, yanımda Alfa var. Hoş geldin Alfa.
Hoş buldum ciğerim.
Bugün Alfa ile beraber L G S soruları yapıyoruz. Ama L G S soruları dediğim derslerden sorular değil tabii ki. Şöyle sorular efendim. Ee, on dört tane sorumuz var. Ben önceden yazdım dün ve bugün soruyorum. Ee, şu anda Alfa sekizinci sınıfta. Gece gündüz ders çalışıyor. <laughs> Dün de <laughs> İmdat.
İmdat.
Dün de beraber konuşmuştuk zaten. Gece bile sorusu çöz, soru çözesim geldi dedi. Kalktı soru çözdü arkadaşlar. Alkışla alkışla. <laughs> O nasıl bir alkış sesi oğlum? <laughs> Masa kırılıyor. Arkadaşlar şimdi e, Alfa'ya sorularımla başlıyorum ilk olarak. E, L G S
Başlayalım. Başla.
L G S'ye hazırlanıyor kendisi. L G S soruları soracağım ona. Yani atıyorum L G S nedir gibi sorularım var. on dört soruda öyleymiş, düşünsene L G S nedir, L G S nedir? <laughs> Neyse tamam başlıyorum. L G S nedir?
Abicim L G S açılımı lise geçiş sınavı, liseye geçiş sınavı. Öyle olması gerekiyor, öyle hatırlıyorum. Biz geleceğiz sabah, L G S sabah altı Haziran'da. Saat dokuz buçukta başlıyor e, oturum, sözel oturum. Tam saatini hatırlamıyorum. Abicim elli soru veriyorlar. yirmi Türkçe, on tane inkılap, on tane din kültürü, on tane İngilizce. Ara veriyorsun. E, ikinci oturum sayısal. Şimdi sayısal da sözelden sonraki aradan geliyor. Aradan sonra geliyor. E, yirmi tane matematik, yirmi tane fen soruyorlar. Bunu seksen dakikada cevaplamaya çalışıyorsun. Yüce Allah'ım izin verirse de yeni bilgisayar alacağım. Çünkü bu bu bilgisayardan bıktım artık.
<laughs> Epik bir an, epik bir an bu videoyu koy. İkinci sorumuza geçiyoruz. Alfa Bey, L G S olacağı için heyecanlı mısın?
Hayır.
L L G S sınavı...
Ne oluyor oğlum?
Kanka bir dakika, kapı çaldı. L G S sınavı ne zaman?
Söylemiştim ilk şeyde zaten.
altı Haziran'da.
altı Haziran iki bin yirmi bir. Bu kadar.
Kaç puan alacağına inanıyorsun?
E, L G S'de yüksek puan almak her zaman e, farklı yani. L G S'de puanlar her sene e, değişir çünkü neden? E, mesela iki bin on sekizdeki L G S ile iki bin yirmideki L G S çok farklı. Şimdi iki bin on sekizdeki L G S dünyanın en zor sınavıydı. Evet, ilk L G S iki bin on sekizde yapıldı zaten. iki bin yirmi L G S'den sen sıfır beşlik dilime girersen, e, iki bin on sekizde girdiğin sınavda, e, maksimum beşlik dilime falan girersin. Ona göre.
Oha, kafamda Y harfi var lan.
Yani en <laughs>
<laughs>
En az dört yüz, net dört yüz yirmi alırım.
En azı yok, en fazlası yok, ortalama yok.
Net dört yüz yirmi abi. dört yüz yirmi alırım.
Sınav bittikten sonra ilk ne yapacaksın?
Abicim şimdi ben sınava e, okuluna gireceğim. Benim evimle okulum arası çok kısa bir mesafe. Yürüyüş mesafesi. Geleceğim, sakince evime oturacağım. Bilgisayarımı açacağım ve LoL oynamaya başlayacağım. Ama bırakmayacağım. Sadece LoL oynayacağım. Bu kadar.
Sadece LOL zamanı. <laughs> L G S sınavı için en az günlük kaç soru çözmek gerekiyor?
Bu önemli bir soru. E, herkesin de bir farklı, ona bir şey demem ama L G S için e, verimli çalışman lazım. Öyle çok soru, bin soru da çözsen verimli o değilse hiçbir bokuna yaramaz. Yani bin sen günde bin soru da çözsen verimli olmazsa hiçbir bokuna yaramaz.
Verimli nasıl oluyor Alfa beyefendi? <laughs> Ya abi doğru düzgün anlat, gözünü seveyim, röportajın içine s*** ya.
<laughs> İyi, tamam. Çözdüğün soruyu anlayarak çözmektir. Veya çalıştığın dersi anlayarak şey yapmaktır. Ders bitsin de oyun oynayayım diyerek şey yapamazsın. Verimli çalışmak işte anlayarak ve isteyerek yapmak. Böyle. Ben günde e, üç yüz, iki yüz veya üç yüz soru çözüyorum. Değişiyor ama genellikle full matematiğe fokus atıyorum. Diğer derslerim çok iyi, matematiğim bok gibi. O yüzden sadece matematik çözüyorum.
Bu sorunun cevabını herkes biliyor ama L G S sınavı olduktan sonra ilk oynayacağın oyun ne?
Brawl Stars.
yedinci sınıftayken çok rahattın da sekizinci sınıfta mı ciddiyetini anladın L G S'nin?
Oğlum e, ben yedinci sınıfta da rahat değildim. Ben altıncı sınıftan beri L G S'ye böyle rüyalarıma falan giriyor.
Oo.
yedinci sınıfın yaz saatinde on bir saat bilgisayar oynamıştım.
Gözlerin tabi düşmüştü yere.
Evet, yeter lan diye böyle. Ondan sonra e, yedinci sınıfın yaz saatinden sonra başladım hafiften. Şimdi on yedi gün kaldı L G S'ye. Bilmiyorum.
L G S sınavına çalıştığın en geç saat.
Valla en geçi yok. Her, her an ders çalışabilirim bak. Kalkarım saat. Bugün kalkmadım çünkü çok uykum vardı. E, üçten sonra çalışmam. Yani üçten sonra çalışmam. Ne gerek var? O sırada uyurum.
Hangi liseye hedefliyorsun?
Ankara'da, sen bilmezsin tabii, İstanbul'dasın. Bak Ankara'da Hacı Ömer Tarman Lisesi var.
Ney Tarman?
Hacı Ömer Tarman.
He tamam. Peki hangi liseyi kazanacağını düşünüyorsun?
C T R L C, C T R L V.
Ne yapıyorsun? L G S'den döndüğünde evde soru çözecekmiş.
Nah çözerim. Hocamın da nokta nokta, dershanenin de nokta nokta, senin de nokta.
En son az önce kamerada bir tane kitaptaki çocuğu gördüm. <laughs> L G S'ye hazırlanırken dershanenin ne kadar faydası var?
Abi dershane olmasa var ya ben bok çukurunda yaşarım. Çok çok yararlı oluyor.
Lan gözüküyorsun oradan.
Amogus.
L G S'ye girecekler için birkaç tavsiyen var mı?
Soru çözün. Soru da çözün. Dersinizi iyi çalışın. Son bak e, sekiz sınıfa geçtiğinizde çok iyi dinleyin dersinizi. Çünkü çok zor dersler var. Yani hepsi zor değil ama e, benim yani bilmiyorum. Dur kes bunu. Yerim seni. Çok zor dersler var. E, şimdi benim matematiğim kötü. Diğerlerinin iyi olabilir ama tek kö- kötü olduğum konu matematik benim. Yani çoğu kişi de öyle zaten. O yüzden e, derslerinizi çok iyi dinleyin sekizinci sınıfa e, geçtiğiniz zaman.
Hele arkadaşlar böyle beceri temelli sorular için bol bol paragraf sorusu çözün.
Aa evet, paragraf da önemli. Ama bu e, matematik yeni nesil soruları e, başa bela çok, e, matematiğiniz iyi değilse bunları sonra yapın.
Ve, ve şöyle bir şey var. Kitap da okumanız lazım ki gelişsin.
Evet, kitap da önemli.
Ee, L G S sınavında en çok zorlanacağını düşündüğün ders hangisi olur?
Bunun cevabını sen de biliyorsun. İngilizce.
Sayısal mı ağırlıklı seversin, sözel mi seversin?
Sayısal her türlü sözel. Sayısal kötü.
Bekle. Oldu. <laughs> Kamera bozuldu. Kamera bozuldu.
Ne? Lan! Hı, tamam.
Sesten de cızır cızır ses geldi az önce. Bilgisayarım dondu. Hepinizin öcünü alacağım. Hepinizden intikam alacağım. Alfa beni arıyor. Bir dakika bekleyin.